Evet, üçüncü durağımız. Üçüncü durağımız olan Erdal İnönü Parkı'na hoş geldiniz. Merhaba baylar bayanlar, nasılsınız? Bugün size var ya bomba gibi bir video hazırlayacağız. İnşallah öyle umut ediyorum. Gezme rotamızı sevgili Profesör Yavuz Selim Özen bize anlatıyor.
Bambus Plajı ile başlıyoruz. Erenkuş, İnciraltı, Mobil Plaj hepsini teker teker sizler için karşılaştırıyoruz.
Yeter, bu kanalın sahibi benim. Bu arada bugün mikrofonum var. Siz istediniz, ben yaptım. Bir de bugün ne yaptık biliyor musunuz? Lara'ya kadar arabamıza geldik. Arabaya bisikletlerimizi koyduk. Ve bu geziyi bisikletimizle yapacağız. Çünkü kıyılarda ineceğiz, çıkacağız falan, arabayla zor olur diye düşündük. Hem de daha keyifli olur diye düşündük. Çocukları da almadık. Harika olacak. Bu videomuz harika olacak. Sonunda söyleyince çok etkili olmuyor. Başına söyleyeyim. Videomu beğenir misiniz rica etsem? Evet, şöyle hemen size burayı da göstereyim. Başladığımız nokta burası. Hadi gidelim Yavuzcuğum.
Gidelim.
Çok mu komiyim şu an? Ha? Niye konuşmuyorsun?
Komik değilsin yani. <laughs> Gayet Fransız kadınları gibi.
Şimdi ilk durağımız Bambus Plajı. Bambus Plajı diğer videolarımda geniş ve detaylı hali var. Bunları biraz daha kısa kısa tutacağım. Aşağı ineceğim. Onları da muhtemelen hızlandırılmış şekilde yapacağım. Bambus'a inelim. Bakalım Bambus'ta. Bunu çıkarayım mı? Ha! Bakalım Bambus'ta ne varmış. Hadi bakalım. Evet, çok uzun olmayan bir iniş yolu var. Evet, indik. Şimdi burayı yukarıdan göstereyim size direkt. Bu kısımda herkes işte şemsiyesini falan alıp burada oturuyor. Bir de burada atlama alanı var. Atlama alanı çok keyifli. Herkes burada çok eğleniyor. Buranın şu anda tek olayı bu. Başka bir olayı yok. Hemen yanında bir Lucky Monkey'di sanırım. Orası var. Orada müzikleriyle buradan <laughs> faydalanabilirsiniz. Biz de diğer geldiğimizde şu kayalıkların altına girip balıklara bakmıştık. Keyifli oluyor. Ama şu anda burası henüz işletilmeye başlamadı. Girişinde de zaten veto yemiş bir yer. Ama ilerleyen günlerde çok güzel olacağını düşünüyorum. Bambus şu an için, ama sadece şu an için favori plajımız değil. Bu gideceğimiz diğer plajlarla karşılaştırdığımızda en üst sırada değil. Ama zamanla çok güzel olacağını düşünüyorum. Bir işletme girdiğinde çok güzel olacağını düşünüyorum.
Ama şu anda sorsanız hem çıkarken hem konuşmak da çok zor. Neyse işte. Burası muhtemelen şu anda sonlarda kalacak benim için. Ama bakacağız. İlerleyen günlerde bu muhtemelen değişecek. Ama şu an için şimdi sırada Erenkuş plajına gidiyoruz. Hadi bakalım. Bambus'un girişi şu anda bu şekilde. Burayı kapalı zannetmeyin. İnsanlar geçerken ben çok rahatsız oluyorum çektiğim için. O yüzden böyle kaçırıyorum <laughs> telefonu. Böyle taş koymuşlar. Sanırım bir anlaşmazlık var. Ama herkes giriyor. Şu anda girmek gayet legal. Hadi bakalım Erenkuş'a gidiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın kocam?
Hazırım karım. Karım da karım.
Bambus'tan çıktık. Şimdi Erenkuş'a geldik. Erenkuş'ta böyle yukarıda oturabileceğiniz minik çardakçıklar mevcut. Yalnız buranın şöyle bir sorunu var. Bura bizim için taponda bir diyebilir miyiz Yavuz? Taponda bir. Fakat şöyle bir sorunu var. Burada asansör yok ve iniş çıkış çok zor. Şimdi göreceksiniz zaten. Hadi bakalım gidelim. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Burası o gezeceğimiz plajlar içerisindeki en zor inilip çıkılan yer ve biz buraya ilk geldiğimiz yılda Rüzgar Ali'nin bebek arabasıyla birlikte girip çıkıyorduk. <laughs> Ve herkes bize şey diyordu. Yardım etmeye çalışıyorlardı, ne kadar acınası bir halse. Neden alıyorduk? Uyumuyordu çünkü. Bir tek onda uyuyordu, o yüzden alıyorduk biz de. Evet, ilk Bambus plajına gitmiştik. Orası tam olarak şuradaki mavi atlayanların olduğu yer. Konuşamadım. Atla, at, at. <laughs> Neyse orası işte. Burası da Lucky Monkey. Muhtemelen o. Evet, Lucky Monkey. <sighs> Evet, manzaraya bakar mısın? Erenkuş da bana da kameramanım beni dinlemiyor. İşten kovuyorum seni. Git, yarın yenisi başlasın. Bu arada ah kolum yandı. <laughs> Çok sıcakmış Demir. Şuradan tatlı su kaynağı çıkıyor var ya, buz gibi su. Hadi oraya gidelim.
Şurada var burada. İstersen resim çek, onu öyle koyalım. Burada şezlong bulmakta çok sıkıntı çekebilirsiniz. Bulduğunuzda da böyle yer bulamazsanız burada bekliyorsunuz ve bekledikten sonra da sıranız size gelince tekrardan şezlong ediniyorsunuz. Hadi bakalım. Aa, bu arada şey söyledim mi şezlong fiyatlarını? Şezlong fiyatları 100 lira. Çok ucuz. Harika. Ay dün burada bir dövüş çıktı. Adamın kolu çıktı. Yavuz buramda bir şey kalmış, hiç söylemiyorsun. Kameramanımı kesinlikle işten kovuyorum. Şimdi burası Erenkuş'un bu taraf ücretli olan kısmı. Yani ücretli dediğim şezlong. Şezlong konuşamıyorum. Şezlong'u kiralayıp girdiğiniz yer. Burada evet kullanabileceğiniz yerler var. Bu tarafta ücretsiz, yani kendinizin sandalye alıp oturup yiyip içtiğiniz yer. Gidelim. Bir şey söyleyeceğim. Burada var ya her gün uzun süreli durursanız burada her gün 150 kişi düşer yani. <laughs> Düşenler kulübü burası. Çektin mi orayı? Çekseydin ya. Az önce bizi uyarmaya geldiler. <laughs> Daha önce birisi burada şey demiş. Ücretsiz demiş plajlar için de sorun yaşamışlar. Ücretsiz değil arkadaşlar öbür taraf. Bu taraf ücretli. Ücretsiz. Şimdi Allah'ım inşallah düşmem diyerek gideceğimiz bir yer. Ay kayıtta mısın? Hayır, düşebilirim rahatça. Ben şöyle geçeyim. Şansımıza burayı boş bulduk. <laughs> Burası tatlı su kaynağı ve inanılmaz soğuk bir suyu var. Şimdi giriyorum. Mikrofonu düşürmeyeyim. Bacak boyumdan uzun mudur? Sen gir istersen. Yavuz girsin, ben onu çekeyim. Gir hayatım.
Buz gibi.
Buz buz. Burası tatlı su. Burayla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı Yavuz? Benim atladığım, senin söylemek istediğin.
Valla buz gibi su serinlemek için birebir. <laughs>
Harika. Buranın soğuğu öyle ki bu tarafı da etkiliyor. Yani burası da buz gibi oluyor. Burada o yüzden yazın yüzmek çok keyifli.
Duşumu aldım sayılır. <laughs> Serinledim.
Arkadaşlar burada sadece bayılmak üzereyim bu arada. <laughs> Burada sadece şezlonglara 100 TL ödüyorsunuz ve yiyeceğinizi içeceğinizi tabii ki alıyorsunuz. Onun dışında duşlar ücretsiz. Soyunma kabinleri çok iyi. Yani yeteri kadar var. O yüzden burası bizim için her zaman bir numara ve suyu çok soğuk o tarafın. Bu tarafı normal deniz suyu. Yeterli mi Yavuz? Bakar mısınız? Öldüm kız. Şimdi Carrefour'a geldik. Hemen Erenkuş'un karşısında. Oradan içecek bir şeyler alacağız. Yavuz beni aynı yere şu an 5. Ne yapıyorsun Yavuz sen? 5. kez döndürüyor beni aynı yerden ben burada şey yapıyorum diye. Neyse şimdi böyle soğuk soğuk bir şey. Sonra devam. Evet, üçüncü durağımız. Üçüncü durağımız olan Erdal İnönü Parkı'na hoş geldiniz. Burada da yine şezlonglar ücretli, yiyecek içecek var ve duş var. Bir de Wi-Fi varmış. Çok iyi değil mi? Aynı zamanda bence direkt inelim, aşağıda çekelim. Hadi. Şimdi burada size bir artısı şöyle ki çok fazla yemek yiyecek ve içecek kafe yerleri çok. Niye acemi gibi konuştum kız? <laughs> Yavuz'un terliği çıktı. Ay, neyse. Ha işte. Burada yemek yiyecek, içecek yer çok. Ve çocukların götürebileceğiniz park yeri çok. Benim kafama güneş geçti. Net. Buradan bunu anlıyoruz. Hadi bakalım plaja gidelim.
Şu an Erdal İnönü plajındayız. Muratpaşa Belediyesi tarafından işletiliyor. Diğerleri gibi. 126 metrekarelik ahşap platform üzerine kurulu bir mavi bayraklı bir plaj. Diğer plajlarda olduğu gibi. Hemen şöyle tepeden alanı bir gösterelim. Alan bayağı güzel. Bol kayalık var. Çünkü burası göründüğü gibi çok fazla bir alan mevcut değil. Küçük bir alan var. Yine şezlonglar belediye tarafından işletildiği için aynı fiyat 100 TL. Şu karşınızda duş alanı var, WC alanı var. Platform üzerinden denize giriliyor. O şekilde merdivenlerle bir plaj. Evet.
Evet.
Böyle çok güzel güneşten korumalı bir parkı var. Hemen yanı başında belediyenin yine restoranı var. Tabii ki de her mesire alanında parkta olduğu gibi bir sürü bakılan kediler var. Şimdi de ben şurada bir şey gördüm. Hemen hızlıca fıt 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 gidiyorum. Burada sanırım nikah mı kıyılıyor? Çok güzel olmuş ama. Fiyatlarını falan bir arayın sorun. Araştırın. Her şeyi de ben araştıramam. <laughs> Ay. Evet, çok güzel duruyor. Bak bak. Aa, şuraya bakın. Denize nazır. Ha? Buraya bir soru verin bence. Öyle bir düşüncesi olanlar varsa. Şurada bir şey yazıyor mu bakalım. Burada işte kimin düğünü varsa o. Aa, iniliyormuş da. Çok hoş değil mi? Bakın. İneyim bakalım. Birisi uyarana kadar burayı çekelim. Çok güzelmiş. Başlayayım mı? Burası da dördüncü durağımız olan İnciraltı plajındayız. Manavoğlu. Ay, mikrofonumu kapattım. Mikrofona alışkın değiliz. <laughs> Manavoğlu Parkı'ndan geliyor. Yine yukarıda büyük bir park alanı var. Ve buranın bir artısı var sevgili takipçilerim. Buranın artısı şu ki burada asansör var. Diğer gittiğimiz plajlarda asansör yoktu. Burada asansör var. Bana mı baktılar? Güldüler mi? Ki az önce de birisi güldü. Dövüşecektim. Sen kızarsın diye dövüşmedim. İyi yapmış mı? Neyse. Buranın artısı o. Bir de Erenkuş'taki gibi böyle kendi sandalyenizi alıp oturabileceğiniz yer yok. Yani şey yoksa, şezlong yoksa burada oturamazsınız. Gidin başka yere gidin.
Elbiseler nasıl denize girebilir?
Ha, orada elbiselerinizi şimdi gidince görürüz zaten. Hadi bakalım. Evet, burası asansörü. Asansöre bineceğiz ve rahat rahat gideceğiz. Değil mi minik kuş, sen ne kadar zayıfsın, annen sana bakmadı mı? Ay, bana dediklerinde sinir oluyorum. Bak ben de kediye dedim. Niye bakmasın annesi? Sen yemiyorsun değil mi? Hareketlisin. Evet öyle. Şu yukarıyı da göstereyim asansör gelene kadar. Hop. Çok güzel bir alan. Aa, narlara bak. İsterseniz asansör ben kullanmam. Ben gencim. Pat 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 iner çıkarım diyorsanız böyle de bir merdivenli alanı var. Ama öyle diyeceğinizi sanmıyorum şu anda. Aa, bakın tuvaleti de var. <laughs> Hemen yanında bir tane daha var. Hoşça kal kedicik.
Bu hep sabit burada değil mi?
Aynen.
Şezlonglarımız doludur.
Sabah
Bu arada diğerlerinde de aynı şey geçerli. Kapı açılışı 6, servis yani yemeklerin veriliş saati 8, kapanışta akşam 8 olmak üzere. Evet. Kimseye çekmeden kendimi çekeceğim.
Şu asansörü 2 dakika tutsanız ben size.
Önümden çekilir misin? Evet. Buraya bir şey dökülmüş. Aa, çok kötü kokuyor.
ablası.
Güzel bir ferahlık geliyor burada. Serinlik diyeyim. Aman tanrım, inanılmaz bir sıra var. İnsanları çekmiyorum. Kameramı indiriyorum. Sonra bana kızabilirler. Hiç tartışmalara giremem. İnanılmaz bir sıra var. Burası nedense çok kalabalık oluyor. Burada da yine bekleme yeri var. Merhaba. Yok.
Tamamdır. Aslında eşyalarınızı asıp direkt denize girebilirsiniz isterseniz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnsanları çekmeden çekmeye çalıştığımda da hiçbir yeri çekemiyorum. Çünkü her yerde insan var. Burası biraz dar bir yer gördüğünüz gibi. Ben direkt şuradan çekeyim şöyle. Evet. Buranın girdiğimiz noktası burası. Şu an kalabalık olduğu için o tarafa geçemiyorum insanları çekmemek için. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Yukarıda da var değil mi şezlonglar? Ha, buradan giriyoruz işte buradan. Ayakkabılarımı çıkarayım. Hop. Duşakabini falan burada. Elbiselerinizi şezlong olmadığında buraya asıp buradan girebilirsiniz. Yanınıza eşya getirmediyseniz. Buradan giriyoruz normal şartlar altında böyle. Küçük bir alan gördüğünüz gibi. <laughs> Burası ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Diğer yerlerdeki mantık aynısı burada da geçerli. İniş, ne girişi? Nereden gireceksin? Buradan da denize giriş, evet. Varmış. Şu az önce gösterdiğim yerden giriş. Bu da burada. Aa, çok keyifliymiş burası değil mi?
Hı.
Şurada resim çekinilir ha, güzel.
Kesinlikle.
Sence?
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Biz normalde hep böyle çekim yaparken soğuk sulara en sonunda kendimizi attığımız için bu seferkinde de ecüş bücüş olmayalım diye çekelim öyle gireriz denize dedik. O zaman da ne oldu böyle ecüş bücüş gene olduk yani. Neyse şimdi ilerideki mobil plajında biz de gireceğiz inşallah denize. Hadi bakalım.
Dördüncü yerimize bitti mi Yavuz? Şapkamı mı taktın Yavuz?
Şuradan alanı çekeyim istersen ben.
Hadi çek bakalım. Son durağımız olan Mobil plajındayız. Ben çok heyecanlıyım çünkü burada denize gireceğiz. Diğer yerlerde girmemiştik. En son durağımızda gireriz diye bekledik. Buranın avantajı da şöyle bir gösterelim Yavuzcuğum. İnanılmaz derecede büyük bir otoparkı var. Gördüğüm en büyük otopark diyebilirim. Ayrıca burada karavanlar da var. Karavanlarınızı da burada park edip denizlerinize girebilirsiniz. Yalnız burada anladığım kadarıyla sadece duş var. Mikrofonum şu anda, dışarıdaki sesleri inşallah kesiyorsundur. Yoksa seni iade ederim. Evet. Biz buraya ilk defa gireceğiz, itiraf ediyorum. Nasıl oldu? Neden daha önce girmedik?
Yani çok bize göre değil.
Bakacağız şimdi bize göre mi değil mi? Şimdi nereden geliyor, ne yapılıyor bir bakalım. Ona göre burada denizimize girelim ve videomuzu da sonlandıralım. Hadi bakalım. Yavuz, biz buradan oraya mı gideceğiz? Şaka mı? Nasıl olacak o? Sanmıyorum ya. Şu an bir şey oldum. Dumura uğradım.
İyileştirmezsen açık alan olduğu için.
Hadi bakalım gel. Hadi. İnan çok gözüm korktu. Eren Kuş'a çok diyorduk kız. İnanmıyorum ya. Ya Allah ya Bismillah. Bir şey söyleme, Eren Kuş'a kurban ol yani. Ay çok güzeller. Emiyor bir de Allah'ım. <laughs> Evet geldik. Burada da yine şezlonglar 100 lira. Burada yiyecek içecek yok. Bildiğim kadarıyla yine de şimdi tekrardan bakacağız. Duş var. Soyma kabini var mı? Soyma kabini de varmış. Hem de 2 tane. <laughs> Hadi bakalım. Merhaba. Yok, çekim yapmak için geldik. Yapıp gideceğiz. Burada da sanırım bu bölgeden giriş yapacağız. Aa, hoşmuş değil mi?
Evet.
Alanı daha geniş şeye göre. İnciraltı ve Erenkuş'a göre daha... Yok, Erenkuş daha büyük.
Daha küçük evet.
Daha küçük, evet pardon. Ben güneşten iyi değilim şu anda.
Erdal İnönü'ye göre. Yani aynıdır Erdal İnönü'ye göre.
Evet öyledir. Çok kalabalık insanlar var orada, o yüzden o tarafa dönme ya. Yavuz bu konuda hiç çekinmiyor ama ben çekiniyorum biraz.
Evet, bugün yaklaşık kaç merdiven çıkmışızdır? 1000 üzerinde merdiven çıktık. Size bütün falezlerin, plajların hepsini eksiksiz bir şekilde aktarmaya çalıştım. Burada emek ve alın teri var arkadaşlar. O yüzden bu videoyu beğenmezseniz gece rüyanıza öcü girer. <laughs> Bu videoyu beğenin. Bu bir emek videosudur. Son kapanışı mobilde yapıyoruz. Şimdi biz de suya gireceğiz artık. Yandık çünkü saat 5'ten beri çekim yapıyoruz. Bence güzel olacak bu videoyu. Çok beğeneceksiniz. Ben yeni kanaldan atıyorum. <laughs> Evet, Nesiyollarda'nın canım takipçileri, yeni maceralarda ve gezilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.